Merhaba arkadaşlar. Çanakkale İli Bozcaada Belediyesi bir itfaiye eri, bir zabıta memuru, bir de memur alımı bugün itibariyle başladı arkadaşlar. 25 Temmuz son gün. İtfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans programlarının birinden mezun olmak, en az C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. Erkek alıyor arkadaşlar. P93 puan türünden en az 70 puan almak şartı var arkadaşlar. Yine zabıta memuru bir kişi, lojistik, kargo, kargo hizmetleri ön lisans programlarının birinden mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, kadın erkek şeklinde alıyor. P93 puan türünden en az 60 puan arkadaşlar. Memur ise yine bir kişi herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, kadın ve erkek şeklinde alıyor. P94 en az 70 puan arkadaşlar. Başvurunun genel ve özel şartlarına bakalım arkadaşlar. Burayı siz okuyabilirsiniz. Ben önemli yerlerini okuyacağım sizlere. 2024 KPSS puanı ile istiyor arkadaşlar. Zabıta memuru ve itfaiye kadrolarına başvuracaklar için 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinin A fıkrasında belirtilen şartların yanı sıra Belediye Zabıta Yönetmenliği'nin 13/A maddesi ve Belediye İtfaiye Yönetmenliği'nin 15/A maddesinde yer alan özel şartlara göre tartılma ve ölçülme aç karnına, soyunuk ve çıplak ayakla olmak kaydıyla erkeklerde en az 1,67 metre, kadınlarda en az 1,60 metre boyunda olmak şartı var arkadaşlar. Boyun 1 metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında 10 kilodan fazla, yani 10 kilodan fazla fark olmamak arkadaşlar. Zabıta memuru ve itfaiye kadrolarına başvuracaklar için sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurulmamış olmak şartı var. İtfaiye eri kadrosuna başvuracak adaylar için sağlık açısından kapalı mekan, dar alan ve yükseklik gibi fobisi olmamak arkadaşlar. B ve C sürücü belgesine sahip olmak arkadaşlar. Başvuru sırasında adaylardan istenilecek belgeler var. Bunları siz not edebilirsiniz videodan durdurarak. Başvuru şekli ve yerini söyleyeceğim arkadaşlar. Başvuru tarihi bugün başladı. 25 Temmuz son gün arkadaşlar. Bu hazırlayacağınız daha deminki gösterdiğim belgelerle birlikte Alaybey Mahallesi Cumhuriyet Meydanı No 36 Bozcaada Çanakkale adresindeki Bozcaada Belediye Başkanlığı içerisinde yer alan İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü birimine şahsen veya iadeli taahhütlü posta ile müracaatlarını yapabileceklerdir arkadaşlar.
Elektronik ortamda yapılan başvurularda istenilen belgeler eklenerek başvuru tarihleri içerisinde belediyemizin insan kaynakları @bozcaada.bel.tr mail adresine başvuru yapabilecekler arkadaşlar. İtfaiye eri ve zabıta memuru kadrolarına başvurular şahsen yapılacak olup posta ile veya diğer şekillerde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Adaylar yukarıdaki belirtilen tarihlerde boy ve kilo ölçümü yapmak üzere Alaybey Mahallesi, Cumhuriyet Meydanı, No 36 Bozcaada Çanakkale adresinde bulunan İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne istenilen belgelerle birlikte şahsen müracaat ederek başvurularını yapacaklardır arkadaşlar. Başvuruların değerlendirilmesi, başvuru kabul edilenlerin ilanı. Sınava girmeye hak kazanan adaylar KPSS puanları ile sınav yeri ve zamanı başvurularının değerlendirilmesine mütakip. Ağustos'un 5'i tarihi, yani Ağustos'un 5'inde belediyemizin web sayfası adresinde ilan edilecektir arkadaşlar. Sınav yeri ve zamanı ve konular arkadaşlar yine bu şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar, siz durdurup. Bunu da bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Hepinize bol şans arkadaşlar. Şu anlık bir sorunuz olursa arkadaşlar DM'den yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabımız Kamu Personel Seçme Sayfası. YouTube'da yine Kamu Personel Seçme Sayfası şeklinde arkadaşlar. Hepinize bol şans.